Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG'de bedava uc almanın yolunu göstereceğim. Sitemizin adı hileli.club. Bu siteye giriyoruz. Burada direkt ikinci olan değil, aşağı iniyoruz. Burada PUBG Mobile UC hilesi yeni yazıyor. Buna tıklıyoruz. Açıldıktan sonra burada siteye git yazıyor. Siteye git'e basıyoruz. Evet, buraya geldikten sonra istediğiniz UC ve BP miktarını seçiyorsunuz. Buradan gönder dedim. Buradan ben bir takipçimize atacağım. Şu an hemen yazayım şöyle. Yazamadım, bir saniye. Evet, yazdım. Burada Android'i seçtim. Oka tıkladım. Burada dosyalar yükleniyor. Lütfen bekleyin diyor. Biraz bekledikten sonra böyle doğrulama kısmı çıkıyor. Doğrulaya basıyoruz. Doğrulaya bastıktan sonra bizi böyle bir yer karşılıyor. Şimdi şöyle hemen. Önce açılan sitede devam et tıklayın. Sonrasında 3-4 defa linke git butonuna basın diyor. Buraya tıklıyoruz. Evet, devam etmek için tıkla dedik. Çıktık. Şimdi burada bizi bir linke yönlendirecek. Linke git diye. Bastık. Çıkan sayfayı kapattık. Yine geldik. Yine linke git dedik. Bunu böyle 3-4 defa tekrarlıyorsunuz. Yine yaptınız. Bunu yaptık. Şimdi ikinci reklam onayı, yine 3 tane reklam onayı var. Bunları böyle böyle yapıyorsunuz. Şöyle hemen bunları da sizin gözünüz önünde hızlıca yapalım. Bastık. Buraya geldi. Geri geldik. Bir daha linke git dedik. Bir daha geldik. Ondan sonra kapandı orası. Şimdi doğrulama kısmına geri gidiyoruz. Bunları da böyle yapıyorsunuz. Sonra Instagram onayı var. Instagram onayına basıyorsunuz. Hileli Club Instagram sayfasını takip ediyorsunuz. Ondan sonra buradan çıkıp buraya geliyorsunuz. Hileli Club YouTube kanallarını takip ediyorsunuz. Böyle bastınız. Abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Hemen şöyle geri gelelim. Bunları yaptıktan sonra 15 ila 20 dakika arasında UC'niz hesabınıza yüklenecektir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.